Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. onuncu söz on ikinci suret. Gel, şimdi döneceğiz. Şu cemaatlerin reisleriyle, zabitleriyle görüşeceğiz. Reisleri ve başkanları ve subaylarıyla görüşeceğiz. Ve teçhizatlarına bakacağız ki o teçhizat yalnız o meydandaki kısa bir müddet içinde geçinmek için mi verilmiştir? Yahut başka yerde uzun bir saadet hayatı tahsil etmek için mi verilmiştir? Yani bu kısa zaman için mi, geçici süre verilmiş bu uzman e, teçhizatlar, gelişmiş cihazlar ya da bu kısa dönemde bir tahsil elde etmek için, e, saadet, e, uzun bir saadeti elde etmek için mi verilmiştir görelim. Herkese ve her teçhizata bakamayız, bütün cihazlara bakamayız fakat numune örnek olarak iç, e, örnek e, olarak numune için şu zabitin, subayın cüzdan ve defterine bakacağız. Bu cüzdanda zabitin rütbesi, maaşı, vazifesi, matbuatı, istekleri, düsturu harekatı, harekat kuralları, yani e, savaş taktiği kuralları vardır. Bak bu rütbe birkaç günlük için değil, pek uzun bir zaman için verilebilir. Şu maaşı hazine-i hassadan, özel hazine filan, e, özel hazineden filan tarihte alacaksın yazılıdır. Halbuki o tarih çok zaman sonra ve bu meydan kapandıktan sonra gelir. Şu vazife ise şu muvakkat geçici, şu muvakkat meydana göre değil, geçici meydana göre değil, belki padişahın kurbunda, ona yakınlıkta daimi bir saadeti kazanmak için verilmiştir. Bu kısa zaman için, geçici zaman için değil, padişahın yanında ona yakınlık kazanmak için verilmiştir. Şu matlubat istekler ise birkaç günlük bu misafirhanede geçinmek için olamaz. Belki uzun ve mesudane, mutlu bir şekilde bir hayat için olabilir. Şu düstur ise bütün bütün açığa verir ki, cüzdan sahibi Yani kimliğin sahibi başka yere namzettir, oraya adaydır. Başka aleme çalışır, başka bir dünya, bir e, alem için çalışır. Bak, şu defterlerde aletler teçhizatının sureti istimali ve mesuliyetler vardır. Sorumluluklar ve bu <clears throat> bu teçhizatın, çok güzel bir örnek burası. Gördüğümüz bu aletler, yani her bir e, aslında insanın uzvu, e, başka alemlerdeki varlıklar hepsi aslında bir e, başka bir aleme bakan bir bir e, hayatın kullanma şekli, kullanma kılavuzu gibi ve bu dünyada mesuliyetleri vardır. Halbuki eğer yalnız bu meydandan başka âli, yüce ve yüksek, daimi bir yer bulunmazsa şu muhkem defter, o kat'i cüzdan bütün bütün manasız olur. Hem şu muhterem zabit, şu muhterem, saygıdeğer zabit, subay, mükerrem kumandan, şerefli kumandan ve muazzez, aziz ve değerli reis, o başkan, bütün ahaliden aşağı, herkesten daha bedbaht, talihsiz ve daha biçare, çaresiz, daha zelil, aşağılık ve daha musibetli, belaya uğramış, daha fakir, daha zayıf bir derekeye, bir seviyeye düşer. İşte buna kıyas et, hangi şeye dikkat etsen şehadet eder ki, şahitlik eder ki, bu faniden, yani geçici olan ölümlü dünyadan sonra bir baki, devamlı, kalıcı bir hayat var. Baki olan var. Ey arkadaş! Demek bu muvakkat memleket bir tarla hükmündedir. Yani bu geçici dünya, muvakkat memleket bir tarla hükmündedir. Bir talimgahtır, bir pazardır. Yani bir eğitim yeridir. Tahsil almaya gelmişiz. Kullanma kılavuzunun öğrenmeye gelmişiz. Uzuvların, teçhizatın, yani bu dünyada sahip olduklarımızın neye yaradığını anlamak için buraya gelmişiz. Yani o teçhizat aslında e, e, iltifat e, o, o teçhizat aslında e, Latife-i Rabbaniye, heh. Latife-i Rabbaniye olarak bildiğimiz latifeleri nasıl kullanacağımızı, Rabbimizi nasıl tanıyacağımızı bize burada öğretmek için verilmiş e, kullanma kılavuzlarıdır aslında. Bu okuduğumuz e, dinin bize verdiği emirler, Allah'ın bize ver, verdiği yasaklar, emirler o kullanma kılavuzunu geliştirmek, öğrenmek içindir. Demek bu muvakkat, bu geçici memleket bir tarla hükmündedir. Bir talimgahtır, bir pazardır. Elbette arkasında bir mahkeme-i kübra, öldükten sonra ahirette Allah'ın huzurunda kurulacak olan büyük bir mahkeme, bir saadet-i uzma, çok büyük bir mutluluk gelecektir. Eğer bunu inkar etsen, bütün zabitlerdeki, o subaylardaki kimlikleri, cüzdanları, defterleri, teçhizatları, o cihazları, düsturları, kuralları ve prensipleri, belki şu memleketteki bütün intizamatı, bu bütün düzenlikleri, hatta hükümeti, yani yönetimi, en tepedeki yönetimi inkar etmeye mecbur olursun. Yani bu mahkemeye kübraya inanmazsan, bu bu alanın bir talim alanı, eğitim alanı olduğuna inanmazsan, buradaki bütün bu düzeni, bütün e, dönen ahengi inkar etmek durumunda kalırsın diyor. Ve bütün vaki, meydana gelen icraatın vücudunu, varlığını tekzip, yalanlamak, yalanlayarak tekzip etmek lazım gelir. Yalanlamak lazım gelir. O vakit sana insan ve zişuur denilmez. Yani şuur sahibi ve insan denilmez. Şuur insanlarda var. Dolayısıyla insan ve şuur sahibi denilmez. Sofistailer, yaratıcıyı kabul etmek, etmemek için her şeyi kendi kendini dahi inkar edenler daha akılsız olursun. Onlardan, sofistailerden daha akılsız olursun. Sakın zannetme, tebdil memleket, de, memleket değişikliği, değiştirme delilleri bu on iki surette münhasırdır. Belki had ve hesaba gelmez emareler, deliller var ki şu kararsız, mütegayyir memleket, ya bu gayretli, e, değişken, mütegayyir değişen memleket, zevalsiz, yok olmayan, müstekar, yerleşmiş, sabit bir memlekete dönüşecektir, tahvil edilecektir. Hem had ve hesaba gelmez, sonsuz ve sınır sahibi, sınırsız olarak işaretler, alametler var ki bu ahali şu muvakkat misafirhanelerden alınacak, saltanatın makarrı daimisine gönderilecek. Bahusus Özellikle gel sana on iki suret kuvvetinden daha kuvvetli bir bürhan daha göstereceğim. İşte gel bak, şu uzaktaki görünen cemaat-i azime, çok büyük topluluk içinde evvel adada gördüğümüz, evvel adada, pardon, evvel adada gördüğümüz büyük nişan sahibi, madalya sahibi Yaver Ekrem, çok değerli rütbeli memuru bir tebligatta bulunuyor, bildirimde bulunuyor. Gidelim, dinleyelim. Bak o parlak Yaver Ekrem, bak o yüksekte talik edilmiş fermanı azamı ahaliye bildiriyor ve diyor ki: hazırlanınız, başka bir daimi memlekete gideceksiniz. Öyle bir memleket ki bu memleket ona nispeten bir zindan hükmündedir. Padişahımızın makarrı saltanatına, saltanat merkezine gidip merhametine, ihsanlarına mazhar olacaksınız. Eğer güzelce bu fermanı dinleyip itaat etseniz. Yoksa isyan edip dinlemezseniz müthiş zindanlara atılacaksınız gibi tebligatta bulunuyor, bildirimde bulunuyor. Sen de görüyorsun ki o ferman-ı azamda öyle icazkar bir turra var ki hiçbir vecih ile kabili taklit değil. Yani taklite mümkün değil. Turra, öyle bir mühür, öyle bir mucizeli işler var ki o a, bildirilen ferman-ı azamda, yani büyük bu buyrukta taklit kabul değil, mümkün değil. Senin gibi sersemlerden başka herkes o ferman padişahın fermanı olduğunu kat'i bilir ve o parlak yaveri eh, o ve o parlak yaveri Ekrem'de çok değerli olan o rütbe bu Efendimiz'i temsil ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle nişanlar, madalyalar var ki senin gibi körlerden başka herkes o zatı padişahın pek doğru tercümanı evamiri, yani emirlerinin, buyruklarının tercümanı olduğunu yakinen bilir, kesin e, olarak bilirler. Acaba o Yaver Ekrem, o fermanı azamla beraber bütün kuvvetiyle dava edip tebliğ ettikleri şu tebdil memleket meselesi, yani memleket değiştirme, yani ölüm e, aslında bunun karşılığı, hiç kabil midir ki, mümkün olabilir mi ki itiraz kabul etsin? Evet, kabil değil, mümkün değil. İlla ki bütün bu gördüğümüz her şeyi inkar edesin. Şimdi ey arkadaş söz senindir, söyle ne diyorsan de.
Ben diyeceğim, daha buna karşı bir şey denilebilir mi? Gündüz ortasında güneşe karşı söz söylenebilir mi? Yalnız derim ki elhamdülillah. Yüz bin defa şükür olsun ki vehim, yani kuruntu, heva ve heva e, kabiliyet ve duyguları nefsin yasak arzu ve isteklerin emrine verme. Heva, tahakkümünden, baskısından, nefis ve heves esaretinden kurtulup daimi hapis ve zindandan halas oldum, kurtuldum. Ve inandım ki bu karma karışık, kararsız misafirhanelerden başka ve kurbu şahanede padişahın yakını olan bir diyar saadet, yakınlık da olan, yakınında olan bir mutluluk yeri vardır. Biz de ona namzediz, adayız. İşte haşir ve ahiretten kinaye, yani sözü üstü kapalı olarak ifade etme sanatı, şu ibaret olan şu hikayeyi temsiliye burada tamam oldu. Şimdi tevfik-i ilahi, Allah'ın yardımı ile hakikati ulyaya geçeceğiz. Yani o gerçeklere bakan o gerçek e, o gerçekleri e, anlatacağız, oraya geçeceğiz. Geçmiş on iki surete mukabil on iki mütenasit, birbirini destekleyen hakikat, meselelerin iç yüzü ile bir mukaddime beyan edeceğiz. Burada kalıyoruz. Sonra devam edeceğiz. Ee, tekrar görüşmek üzere.